Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım, Özgün Şef'in mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere çok güzel pelte tatlısı yapacağız. Limonlu pelte tatlısı. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Ardından limonlu pelte tatlımızı yapmaya başlayalım. bir buçuk su bardağı toz şeker, üç adet iri limon, yedi çorba kaşığı nişasta, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay bardağı Hindistan cevizi. Malzemelerimiz bunlar. Evet, öncelikle tenceremize şekerimizi ilave ediyoruz. Ardından iki litre kaynar su ilave ediyoruz. iki litre kaynar su ilave ettikten sonra şekerimize güzelce karıştırıp ocağımızın üstüne alacağız. Kaynayan suyumuz ocakta kaynamaya devam ediyor. Bu arada bizler de sübiyemizi hazırlıyoruz. Öncelikle limonlarımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Suyunu sıkıyoruz. üç adet limonumuz iri limon. Tamamen bunların sularını güzelce sıkıyoruz. Arzu ederseniz çekirdekler için süzgeç de kullanabilirsiniz. Daha sonra kaşık yardımıyla da çekirdeklerini alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bol bol limon suyu elde ettik. Şimdi kaşık yardımıyla çekirdekleri içerisinden çıkardık. Hemen şimdi nişastamızı ilave edeceğiz. yedi çorba kaşığı nişastamızı ilave ettik. Mısır nişastamızı. Ardından zerdeçalımızı ilave edeceğiz. Evet, bir çay kaşığı zerdeçal da ilave ettik. Şimdi bir su bardağı soğuk su ilave edeceğiz. Soğuk suyumuzu da ilave ettikten sonra sübyemizi güzelce karıştırıyoruz. Çırpma teliyle yardımıyla güzelce karıştırıp güzel bir kıvam elde ettikten sonra kaynayan şekerli suyumuza ilave edip birleşimini sağlayacağız. Evet, güzelce karışımımızı yaptık. Evet, şimdi kaynayan suyumuza, fokur fokur kaynayan suyumuza hazırlamış olduğumuz sübyemizi yavaş yavaş birleştireceğiz. Evet, yavaş yavaş azar azar dökerek güzelce karıştırıyoruz. Sübyemizi döktük. Koyu bir kıvam alana kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Fokur fokur kaynayacak. Kaynamaya başladıkça rengini de almaya başlıyor zaten. Limonlu pelte tatlısı yaz aylarının vazgeçilmezi, çok az maliyetli ve serinletici, ferahlatıcı bir yaz tatlısı. Limonlu pelte tatlısı.
Evet, artık kaynamaya başladı. Kaynama demini tamamladı. Birazdan fokur fokur kaynamaya başlayınca ocaktan alacağız. Geniş bir küvetin içerisine boşaltacağız. Artık kaynaması yeterli. Akışkanlığını da görüyorsunuz. Kepçeyle kaldırdığımızda o güzelim akışkanlığı kendini hissettiriyor. Şimdi borcamımızı aldık. Kaynamış olan peltemizi borcama boşalttık. Artan kısmını ise cam kaselerinize veya da güveçleriniz varsa güveçlere de alıp sunumunuzu yapabilirsiniz. Soğuduktan sonra biraz soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra üzerini Hindistan ceviziyle süsleyip, evet, Hindistan cevizimizi ilave ettikten sonra tarifimizi sonlandırıyoruz. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.